Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamanlar sonucunda yine başladım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bayağı oynadım yani. Ben yani yani dün başladım oyunu oynamaya ve şu an üç yüz kupa kastım. üç yüz kupa kastım. Bugün de azıcık oynadım. on sekiz bin, tam on sekiz bin kupaydım. üç yüz kupa kastım, bir de Crow aldım arkadaşlar. İnanamay-, inanamayacaksınız. Crow aldım arkadaşlar. Bakın Crow aldım. Aldığım gibi on seviye yaptım arkadaşlar. Bir de şöyle bir karakter aldım ama onu biliyorsunuz. Hediye paketten alıyoruz. Ama benim şu an önceliğim yani ilk yapacağım şey görevler arkadaşlar. Görevler çok önemli. Bayağı önemli. dokuz seviyeli karakteri. Aga aşırı unuttum karakterleri. Bayağı unuttum. Sıcak bölgede var. Sıcak bölge asla oynamam. Tek oynayalım hadi. Sıcak bölge asla oynamam aga. Sıcak, hadi oynayalım be. Diğer maç oynarız. Çok sevmiyorum ama oynarız hadi. Şimdi tek girdim. Hmm, e, e, şu an az önce efsanevi adında birisi var. O karakter de çok güzel mi artık bilmiyorum. Evi zaten harika bir karakter aga. Bir de kromatikler gitmiş aga. Oynamayalı tabii uzun zaman oldu. Kromatikler gitmiş. Böyle rastgele gruplara ayrılmışlar. Efsanevi Surge olmuş. Evi de efsanevi olmuş. Güzel. Zaten bence de olması gerekenler de. Çünkü gerçekten o karakterler çok güçlü ve çok güzel karakterler. Evi aşırı iyi. Hocam. Bu karakter ne? Rico'ya Rico'ya çok benziyor. Ben ilk gördüğümde kostüm sandım. Çünkü Rico'ya aşırı benziyor. Hayır. Bunun ultisi nasıl bir şeydi ya? Ha tamam. Öl öl. Öl. Aga ultisini unuttum ben bu arada. Eve'nin ultisi. Eve miydi lan? Bu ismi ne? Lan bu Eve değildi. Bir dakika. Anam Cordelius. Dur lan ben bunu Eve sanıyorum. Oğlum ben ne unutmuşum oyunu be kardeşim. Ben oyunu unutan unutan ne <laughs> siz de diyorsunuzdur bu ne diyor Eve'nin ne ya Eve ya. Cordelius ya bu. <laughs> Aa, bu arada ben ismimi değiştireceğim. Bu arada ben Brawl Pass almıştım arkadaşlar önceden. Kastım böyle elmas elmas da hiç sonuna kadar ulaşmadım. Bırakmıştım o zaman oyunu. Aga. Zaten Cordelius o zaman aldım, öldüm. Kötü oldu. Ultisi gitti mi? Aga basmadım ki. Aga bunun menzil, menzil sıkıntısı.
Evet, çok bu karakter ne? Bu da çok güzel karakter. Bu kostüm efsane. Çok iyi efsane kostüm. Ah. Ne oldu mu? Ha, bununla tamam hocam, hatırladım. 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 Paslamadım be oynayışımda. Paslamadım çok. Azıcık paslamışım ama çok da paslanamadım. Öldürdüm. Bu karakter de çok iyi be. Ben bu karakteri çok sevdim de çok zor bir karakter. Oynayış. Ya oynayışı diyorum. Yani yenmek onu. Sen ne diyorsun? Ha, bunun bir de yılı ay, e, şey ultisi efsane. Gizemli bence hak ediyor. Ama ben keşke şey olmasaydı, ücretsiz. Olmasaydı bence. Hmm. Burada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayalım. Hadi bakalım. Yendik. İsmi, ismini değiştireceğim. İsmim gitsin. Yani bu ne Allah aşkına ya? İsim kim nasıl koymuşum? Hmm, nasıl isim olsun? Kanka bu nasıl sanki sadeleşmiş ya? Neden parlamıyor nedense? Artık parlamıyor. Nedense parlamıyor aga bende. Acaba onun bir süresi mi var? Belki e, her şeyde böyle Brawl Pass'te gidiyor mu o isim çünkü? Çok azaldı yani. Anlam veremedim. Rengarenk yoktu az önce. Bilmiyorum vallahi. Ah! Zorlu bir rakip geldi bu arada. Zorlanacağız. Evet. Anneciğim gel sen de. Ben buradayım, acaba ne olacak? Kimlerle karşılaşacağım? Gelme be sen gelme. Ben gelmem. Geldim. Aga bu karakter de çok iyi. İsmini unuttum. Ölmeyeyim bari. Olsun. Hadi. Uç. Hadi öldürsün onu artık ya. Benim menzil küçük. Öleceğim.
Öldürdüm mü? Gelmişler. Hadi bakalım. Aga be. Şu Nani de çok zor bir karakter. Öldürmesi. Bir de aga öyle bir hasar veriyor ki adam. Hmm. Yeah boy. Yeah. Yerimizi de aldık. Kanka sıcak bölge çok kötü ya. Tek oynamak istiyorum da. Görev ne? Ona bakacağım. Aga görev ne onunla? Uf, kazan kazanalım hadi. Keşke savaş topunda olsa. Zaten o harita görev bitsin. Savaş topu oynayacağım net. Hep. Burada videolar on iki dakika falan olacak. Onu söyleyeyim artık. Yani başlarsam. Ve bu video öylesine çekeyim dedim. Yani izlenme alırsa çok çekerim. Hadi bakalım. Hadi. Hadi öldürürsün. Öyle al. Ben seni alayım mı? Bu kim? Aga bu ne be? Bu adam ne? Hı. Ben de ne? Oynamaya... Neler olmuş? <laughs> Tövbe bismillah. Kaç. Ah! Öldüm. Aga ne yapıyor bu bizim atıcı? Bunun ismini unuttum. <laughs> Herkes ismini unutuyorum. Ya. İyi nasıl tutuyorsun? Ah, öldüm. Grom'du galiba ismi. Grom muydu? Aga ne yapıyor bu adam? Sen atıcısın. Adamların üstüne gidiyorsun. Üstüne gidip hala. Allah bismillah. Aga en çok işe yarayan benim aga. Ben öldürüyorum hep. Şu Grom hiçbir şey yaramıyor. Ne? Kalktı. O beni öldürecekti. Aga öldür ama be. Öldüremiyor ki. Ya tutmadım.
Öldürün artık. Aferin. Ulti açtım. Da öldük. Aferin. Of. Aga ben sonra tek başıma oynarım bu haritayı ya. Savaş topu oynayalım. Savaş topunda bu karakter efsane bu arada. Çok iyi. Bir de şu daire diye bir şey var onda. O ne işe yarıyor? Ulti mi dolduruyor acaba? Unuttum aga, ne yapayım? Of, bu haritada Mortis'in. Gel bakalım sen. At pas. Aa, bilerek atmıyor. Ya aga bak. Bak aga ben olsam atabilirdim bir ihtimal varsa da. Ah çok iyi. Aga sen atınca gol bir şey olmuyor. Sadece ismin orada yazıyor. O da çok da önemli değil yani. Sana bir katkı falan etmiyor. Bir de o, orada tar olsaydı. <laughs> Üçlü. Double victory. <laughs> Benim max İngilizce. iki sıfır. Yani iki. Güzel de bugün kupada kastım. Yani iki gün üç, üç yüz kupa kastım. Dün iki yüz kupa kastım. Bugün yüz kupa kastım. Böyle oynama hissi gelince oynuyorum. Ben bu arada oyuna net başlıyorum bu arada. Ya video izlenmeyecektir yüzde yüz yani. Nasıl izlensin? Ya ben tek başıma oynarım zaten arkadaşlar. İzlemez ya benim videoları artık. Bıraktım bayağı. Abi ölseydi efsane olacaktı. Aga atamazsın. Atamam. Ya mal işte. Mal ya. Mal. Sese bak. Arkadaşlar bu arada nasıl oynuyorum? Yorumları yazmayı unutmayın bu arada. Aa öldüm. Aa! <laughs> Aga efsane. Uf. Böyle vuruşları çok seviyorum. Foto vurdum da keşke vurmasın. Çok iyi bizim takım. Ya bir kişinin ama bu nasıl vuruyor ya? Bir de nasıl tahmin ediyor orada olduğunu? Adam yine gole vuruyor.
Aha, adam şey yaptı şu. Şu hareket yapmak istedim. Ben mallık yaptım bu arada. Ah, yo, iyi yapmışım. Ayrı öldüreceğim. Helal helal Memo. Helal bizim Memo. Arkadaşlar, videoyu bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda video var, solda video var. Hoşça kalın, hoşça, hoşça, hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay.